Otur otur.
Otur bir şey.
Burada da sanki anam babammışsınız gibi size bunu açıklayıverdim.
Ben pamuk kopartamam Türkiye'm. Kusuruma bakma.
Tamam.
Şu P R sürecinde bize bile soruldu.
Kutu kola mı?
Evet.
Özür dilerim Türkiye.
Beni anam babam şiplememiş. Sana mı kaldı beni şiplemek?
Kaldı. Evet.
Bak benim şarkım şu.
Benim sabah sessiz saat.
Eyvah yan, yan.
Biliyorum senin şarkını.
Arabaya biniyorum, radyoyu açıyorum. Hangi şarkı çalarsa oluyor.
Ondan aplanıyorum.
Niye? Hangisi? Hüp. Ölümlü Dünya ekibi olarak Onedio seyircilerini selamlıyoruz. Burada işte şeyden gelen sorular var, Onedio'ya gelen sorular var. Rastgele çekeceğiz, sizin için cevaplamaya çalışacağız. Yine üstüne şeyler var, tüyler var, kusura
Evet.
Tüy toplayıcı gelecekti, bekledik.
bakmayın. Kusura bakmayın. Tüy toplayıcı
Biraz
Ciddi
gelmeyince biz de şey yap, gecikince gelemedik yani.
gecikince girelim dendi.
krize dönüştü biraz olsun.
Güray ben okeyim dedi.
Bu ekipte ayağın takılmayacak.
Okey dedi. Mehmet sen bir şey demek ister misin tüyle ilgili?
Ben toplamaya çalıştım ama toplanacak gibi değil.
Değil.
Sana
Toplanacak gibi değil.
Tüy toplayıcı lazım.
ayrı yazıklar olsun.
O zaman başlayalım. En genç olan sensin, sen çek bakalım. Değil mi? Doğru söylüyorum değil mi?
Doğru.
En genç olan sensin.
Çok doğru abi. Öyle genç mi olur ayrı konu.
Soruyu yüksek sesle okuyalım.
Devam filmi bir risk filmi midir? Evet.
Yüzde yüz.
Evet, buraya koy, içine atma.
Çok kısa, çok kötü cevap oldu. Bunu yavaş yavaş ilerleyelim.
Biraz aç istersen.
Ee, şimdi e, ilk yaptığımız film e, bazı açılardan e, yeni şeyler barındırıyordu. E, bir sürprizi vardı.
Bu barındırmıyor.
Bu e, alışık olduğumuz bir şey olduğu için yani <laughs> değil mi ya?
<laughs> Çok yanlış düşünceler.
Tamam, uzun cevap verme.
Keşke açılmasaydı.
Evet, keşke açmasaydık soruyu.
Sen açma fazla bunları.
Çok sağ ol.
Ee, ikinci genç olan sen
Evet.
üç yüz bin kişi az gelecek.
misin yoksa Sarp sen misin?
Ben çekeyim abi bu sefer.
Peki.
Sarp benden büyük.
Sarp senden büyük mü? Yanlış oldu o zaman.
Büyük, büyüküm.
Neyse.
Filmdeki bu köklü örgüte nasıl katılabilirim?
Ha.
Ee, katılamazsınız çünkü e, sanırım en az bir kaç soydan olman lazım.
Bir, bir şey aileye girmen gerekiyor. Bir kan bağı gerekiyor.
Ama benim babamın girmiş olması lazım önceden.
Evet.
Ya babanızı ikna etmeniz gerekiyor.
Akrabalık.
Sadece senin ve babanın değil, dedenin de örgütten olması gerekiyor.
Evet, yani bence de öyle ama hani bir çok isterse bir insan dedim bir pozitif bir kapı bırakayım.
Ne işiniz var canım örgütte?
Her gece yeminler etmeye devam mı peki? En son hangi yemini ettiniz?
Sana soruluyor bu.
Hepimize.
Sana soruluyor, sen çektin.
Sen çektin.
Sen çektin, sana sordum.
Ha. Yeminler etmeye devam mı peki?
Cevap vermeme krizi.
Devam. Ee, en son hangi yemini
Peki.
En son hangi yemin ettin?
ettiniz? Bu filmde e, arkadaşlarıma ve bu filmin güzelliğine layık bir şekilde oynayacağıma yemin etmiştim kendime.
Oo.
Sana helal olsun be. Sana helal olsun be.
Ne özel insanlar var ya.
Bayramlarda sizi bir büyüğü olarak arayan ortalama kaç kişi var?
Bu.
Çok var ya. Şöyle söyleyeyim.
Bir rakam.
Mehmet abi sen de kendin şahsen de sektirmezsin bayramları, öyle biliyorum.
Ee, evet, büyüklerimi, büyüklerimi ararım.
Mesaj atarsın.
Ee, beni arayıp sormayan küçüklerimi aramam. Öyle bir şeyim var.
Oo.
Ben de şey, ben unutuyorum. Mehmet abi daha çok.
Siz
Sağ ol.
Ben buradan niye kendime bir şey çıkarttım
birbirinize la...
Evet abi sen kendini
ya?
Sen lafa girdiğin için
niye
Evet.
oldu.
Hayır, ben güzel bir şey
Berder.
Mesela yorucu bir şey bu.
söyleyeyim. Ha?
Neden yorucu bir şey? Çünkü bayram sabahları sabahtan başlıyorum WhatsApp'ta ve Instagram'dan cevap vermeye.
Tabii.
Çok
Toplu mesaj değilse cevap veriyorum.
Size top, toplu mesaj atan
özel
Özel bana
birine
cevaba, evet, özel cevaba
geldiyse.
Evet.
veriyorum yani.
Sorum Ahmet Mümtaz Taylan'a. O kadar çok sempatik baba oynadınız ki sizin gibi babam olsun istiyorum. Peki gerçek hayattaki babalığınızı, babalığınız nasıl? Kızınız mesela? Oturun.
Otur bir şey yok.
Peki gerçek hayattaki babalığınız nasıl? Kızınız mesela sizi arkadaşlarına nasıl anlatıyordur? Ya şey, burada alttan alamayacağım. Kızımla çok iyi anlaşıyoruz. Çok sınırlı, onun ihtiyacı olduğunu belli ettiği kadar bir otorite var. Gerisi iyi arkadaşlık, bol paylaşım, dertleşme. Ee, arkadaşlarını beni tanıtmasına gerek kalmıyor, tanıyorlar. Onlar da sever yani hep birlikte oturup muhabbet ettiğimiz zamanlar oluyor fazla kafa açmadan. Yani onların kafasını açmadan. Sohbet ediyoruz. Şahanedir yani Ayşe benim hem arkadaşımdır, hem kızımdır, hem öğretmenimdir. Öyledir. Bu sorunun başında e, soruya giren kamyon için özür diliyoruz. O bizim şeyimiz dışında oldu.
Evet. Onunla yapabileceğim şey yok.
Ben de.
Feyyaz da.
Ha.
Öyle yaptık değil mi? En küçük falan da.
Ha, en küçük gidiyor.
Sen
Evet,
Başa döndük.
ha.
evet, doğru.
Ben çektim.
Sıralı yapalım ki.
Çok düzgün ilerliyoruz.
İçinizde tuhaf bir takıntısı olan var mı? Balon falan yalayamamak gibi.
Hmm.
Bu hepimize geldi. Bunu hep beraber cevaplayacağız.
Evet.
Benim ee, tuhaf takıntım ne var?
Tuhaf takıntımız.
Bir ara şey vardı. E, eski oturduğum evin önünde bir ağaç vardı. E, akşam dönüşte o ağaca selam vermezsem o gecenin çok kötü geçeceğini düşünüyordum.
Oo.
Olur.
E, o ağaca bir şekilde etrafıma çaktırmadan falan yapıyordum. E, ve bunu açıklamamak için burada da sanki anam babammışsınız gibi size bunu açıklayıverdim.
Tuhaf takıntılarım var. Ee, ama hepsinden kurtuldum kabaca, öyle söyleyeyim. Yani yuvarlak bir cevap vereyim.
En son kurtulduğunu söyle de bari birazcık bir şey cevap vermiş gibi.
Ahmet abi. <laughs> En son kurtulduğum tuhaf takıntım herkesi kendim gibi zannetmemek oldu.
Dürüstlüğün de vardı onda.
Dürüstlüğüm oldu.
Dürüstlüğüm en zor şey. Canım, senin yok.
yok benim abi takıntım.
<laughs> Ne kadar düzgün.
Nasıl olur ya?
Hiç yok.
Takıntın olmadığına dair bir takıntın var mı?
Hiç ona <laughs> yok.
Hiç mi yok ya?
Hiç yok.
Mesela terlikler ters durmasın falan bunlar.
Mehmet Bayram,
Umurumda olmaz. Terlik olmasın gene umurumda olmaz. Hiç şeyim yok öyle.
Allah Allah.
Bende bu arada terlikler ters durmasın yok. Hani ben genel bilinir
Hı, genel bir
Arkadaşının
diye söyledim.
takıntıdır diye.
zihnini açmak için söylemişti.
Mehmetçiğim bayram
Bende, bende de yok.
Ne?
sabahları falan bir şey.
Nasıl yok abi? Bir sürü var senin ya.
Var mı?
Abi vardır ya.
Bilmem.
Bir şey mesela olabilir mi? O takıntı mıdır? Arabada sigara içmem mesela. Kendi arabamda.
Takıntı.
E takıntı tabii canım.
Evet.
Tuhaf bir takıntı değil ama.
Abi senin bir termosun var.
Ama tuhaf değil yani.
Heh, termosum var evet.
Tuhaf değil.
Sen de sen termos bağımlısısın abi.
Sabah kahve içerim.
Niye bunu
Evet.
Abi,
paylaşmıyorsun?
Termos bağımlılığı mı?
takıntı mı yani?
Kendi kahveni mi getiriyorsun?
Evet.
Kendi termosunda kendi kahvesini içer Mehmet abi.
Ha. Ama da o daha çok gurmelikle ilgili bir şey.
Prensip o, takıntı değil ya.
Takıntı değil. Belki sevdiği bir...
Ama dağın başında setteyken gıcık olduğumuz için ben onu biraz tuhaf bir takıntı olarak görüyorum.
Evet.
Evet.
Lükse düşkün.
Sabah Sabah mı geliyorsun abi?
Birilerine göre en azından takıntı.
Onun dışında sette
Sabah kahvesi
Kaçta geliyorsun?
içiyordun kahve
Evet evet sabah.
Ama çok böyle büyük bir termos olduğu için o bir günü götürüyor değil mi Mehmet abi?
Götürüyor. Evet, bir gün içiyorum yani.
Götürüyor. Bunun da kralını almış kampçı.
Ben de şey,
Evet.
ben şeftali tutamıyorum.
Aa.
Evet.
Mehmet abi.
<laughs> Söyleyince bile diller gitti.
Ama yiyebiliyorsun.
Soyu, soyarsan yiyorum
Sen tutarsın.
Soyarsan yiyorsun.
yani.
Aa ben pamuk kopartamam.
Sarp'ta.
Ha bir dakika. Saat, saat, evet.
Teşekkürler. Pamuk kopartamam ben, onun kaynamasın. Sağ ol.
Pamuk kopartamıyorum.
Evet.
Şey der misin? Ben pamuk...
Tarladan mı yani?
Tutuyorsun ama kopartamıyor musun?
Kopa, e, tutarken de garip.
Şey der misin? Ben pamuk kopartamam Türkiye'm. Bunu hani herkese söylüyoruz.
Ben pamuk kopartamam Türkiye'm. Kusuruma bakma.
Tamam.
Kusuruma kal.
Kusuruma kalma. Sürekli şekilde ölümlü dünyadan alıntı yaparak şaka, şaka yapan bir kitle var. Kutu kola falan. Bir gün sizi görünce bu şakalardan biriyle gelsem tepki gösterir misiniz? Ahmet abi sana gelmeyeceğim, endişelenme. Ee, bana gelip istediğiniz şaka yapabilirsiniz ya. Ben orada sadece tek...
İçeri attın olmaz.
Aa, aman özür dilerim.
Bir daha bir daha söyledim.
Özür dilerim Türkiye'm.
Paniğe bakın. İçine attın.
Ee, bana istediğiniz şaka yapabilirsiniz. Tek kriterim var orada. Hani böyle bir... E, bir...
Ya şak, bazen biri çok kötü şaka yapıyor. Orada kardeşim ne yapıyorsun sen diyemiyorsun.
Evet diyemiyorsun.
<laughs> Falan yapıyorsun. O duruma düşürmeyin bizi.
Ona dur. Evet.
Güzel şakalara ben okeyim. Sen de öylesindir Ahmet abi.
Ya ben e, yani seninle ayrıca konuşmak istiyorum da yalnızken yani. Benim başıma açtığın işlerle ilgili. Ee, ben çok fazla soruya maruz kalıyorum.
Hakkını helal et abi.
Özellikle sosyal medyada. Ve hoş değil.
Hoş değil, tahmin de ediyoruz.
Evet.
Şu P R sürecinde bize bile soruldu.
Kutu kola mı?
Evet, sürekli o, o halkımızın ilgisini çekmiş.
Artık iyice dillendirme yani. Ee, özür dilerim Türkiye.
Boomer hissettiğiniz için mi Instagram'da fazla aktif değilsiniz yoksa tarzınız değil mi?
Kime soruldu? Genel.
Gene.
Genel.
Genel kimse bir Instagram aktif değil ya burada.
Ben de değilim o
Ben
Ben değilim.
kadar.
de değilim.
Ben de
Adamın Instagram Bongomi T V'de kanalı mı var?
Hayır, o bir başka bir şey de kendi Instagram'ı soruyorsa ben öyle ayda bir fotoğraf, iki ayda bir, bir ay.
Ha doğru. Senin hiç yok, doğru.
Mehmet abi de kırk yılda bir.
Ben de işten işe.
O da iş.
ben de daha çok şeyde kullanıyorum yani programın duyurusunda, filmlerin duyurusunda falan kullanıyorum.
Evet, evet, evet.
Bunun boomer olmakla bir alakası yok.
Değil mi?
Ba- başka konularda olabilir de bu şey.
Ben şeyi aşamıyorum sadece.
Ne?
Ee, mesela diyelim ki bir yere gittik. Ee, orası çok güzel bir yer. İçimden orayı insanlarla paylaşmak geldi mesela diyelim ki.
Evet tabii.
Bu çok okey bir his ama kendim mesela ben neden böyle bir şey yaşadığımı deklare etme ihtiyacı hissettim düşüncesine bir dalıyorum.
Bu
Diyorum ki,
Çıkılmıyor oradan.
da doğru.
Çıkılmıyor oradan.
diyorum ki benim bu güzel günümden kime ne diye diye çıkıyorum sonra.
Evet.
Ben de aynı şeyi.
Olan, bir de olan var olmayan var diye
Bu,
Evet, o da var.
düşünüyorsun. Yani etinin orta pişmişliğini paylaşmak zorunda
ben bu soruyu her millete yöneltiyorum o zaman.
Evet.
olmayabilir insan yani.
Olmamalısın.
Biz böyle hissettiğimiz için mi boomer mıyız yoksa aslında tercih etmeyen kişi mi oluyoruz?
Olmasa daha iyi. Biz efendiyiz belki ama aynı zamanda boomer da olabiliriz.
Bu boomerlık olabilir mi?
Aslında boomerlık bir şey paylaşmamanız boomer görünüyor demek istiyor
Ama onun...
Ha.
yani. Hani silik ve arka planda olmak gibi bir şey olarak
Evet, evet. İşte tam da o neden.
Ama mesela ben sosyal medyayı çok seviyorum yani hepsine
kullandı.
Evet.
bakıyorum. Paylaşım yapmayı sevmiyorum.
Ben de millete bakmayı çok seviyorum ama kendim bir şey paylaşırken çok utanıyorum.
Evet.
Aynı şey.
Yarı boomer.
Mesela ben yemek paylaşanlara gıcık oluyorum.
Ben de çok küçük.
Ben resim paylaşmayı seviyorum. Şeyi
Yani yemeğini
Ha
düşünüp hep res...
yediğini,
Ama sen
çizdiğin şeyleri paylaş.
Ben bak mesela ben şeyi çok seviyorum.
çizdiğin için kendi...
Yemek yapımı.
Evet, onu ben de çok seviyorum.
Yapımı Yani yemek yapmayı paylaş da yerken bizle niye paylaş?
Yemek yenimi güzel bir şey
yediğin yemeği.
Evet.
değil.
Z kuşağı tabirlerine hakim misiniz? Manifesting, şiplemek, red flag.
Sexting.
Bu tabirlerden birini bir cümle içinde kullanabilir misiniz?
Çok eski artık hocam.
Ben galiba.
Sexting en eskilerden biriymiş.
Ben hiç değilim ya. Hiç bilmiyorum.
Ee, ghostlamak var benim bildiğim.
Şunu da bilmiyorum.
Ghostlamayı biliyorum ya.
Mesela Ahmet abi aradım geçen gün, ghostladı beni. Ya üstüne bir de yazdım. Meğerse adam hacklenmiş bu arada. Onu da sonra öğreniyorum.
Ha o gün mü?
Hayır yok yani ghostlamak cümle içinde kullandım. Öyle istiyor ya.
Hala bir kayboluyorsun ortadan.
Sen anlıyor musun konuşmamı?
Ghostlamak o.
Hayaletleşme, hayaletleme.
Ghostlamak görmezden gelmek gibi bir şey mi
Mesela ben
Ha,
oluyor?
Ha,
bu
ghostluyorsun ha.
ha.
Z kuşağı tabirimi ben oğlumdan biliyorum mesela.
Ignore etmek.
Evet, ignore etmek.
Ban yedim diyor.
Ban yemek.
Tamam, ban oyunda falan oluyor.
Ban o yani şey bir yerden atılmak, bir şeyden, oyunda yasaklanmak falan.
Oyunla alakalı. Ha, onu biliyorum bir tek.
Out'a çıkmak yani.
Onu, evet.
Şiplemek bilmiyorum.
Şiplemek şey mesela ay ben şunları çok yakıştırıyorum falan diyor mesela bir çift. Dizileri şipliyorlar ya Ermas.
Manifesting.
Cümlede kullanayım ben hemen onu.
Evet.
Beni anam babam şiplememiş. Sana mı kaldı beni şiplemek mesela.
Kaldı. Mek, evet.
Hem de kaç kere kullandığım.
Evet, helal olsun.
Okuyayım mı?
Cümle öyle başlayınca başka yere gidecek sandım, korktum ama doğru yere gitti.
Helal olsun. Red flag'im budur.
Ölümlü Dünya iki ekibinin bir WhatsApp grubu var mı?
Var.
Var.
Var. Evet.
Var, sadece bin yılda bir mesaj atıyoruz.
Eğer böyle bir grup varsa bu grupta, bu grubu çoktan sessiz
Ahmet abi çıktı ortaya.
çoktan sessize, sessize almadım. Sadece lafa karışmıyorum. Ben bakıyorum. Konuşuyorsunuz güzel, çok güzel şakalar
Abi zaten
Ben de ben de
oluyor.
senede bir yazıyoruz ya.
bakıyorum.
Ha, ama çok herkes arka arkaya neler yazıyor. Ne, çok çirkin <laughs> şeyler oluyor.
Ha, onu bilmiyorum.
Yalan. Evet, öyle bir grubumuz var çünkü beraber yapmamız gereken, takip etmemiz gereken bir program var.
Var.
Bugün olduğu gibi. Ee, öyle olunca bu onun dışında zaten herkes birbiriyle iletişim halinde. Birey,
Evet.
Orası daha çok bir haberleşme,
bireysel olarak haberleşiyor.
Evet,
duyuru panosu gibi.
Duyuru panosu gibi, evet, evet.
duyuru panosu, evet.
Ben de bakıyorum, cevap
Evet.
Ben de bakıyorum.
vermiyorum yani.
Evet, şimdi Feyyaz'da.
Ben Ali Atay sette nasıl biri?
Feyyaz da gel.
Gıcık yönetmen gibi davrandığı oluyor mu? Bir de filmde cameo rolü neden yok?
Ben sustum. Sana geldi bu soru.
Ee, abi ben Ali Ali sette şahane biri ya. Sen tersi mi?
Ali istese gıcık olabileceğini hissettiriyor ama. Öyle kabaca söyleyeyim.
Ali hiç beklemediğin anda içinden Rizeli çıkıyor Ali'nin.
Evet, aynen öyle.
Ali'nin bir Rizeli kartı var.
Özü çıkıyor.
Demezsin ki Ali'den Rizeli çıkacak. Ali o kadar tatlı bir insan ki bu sinirlenemez gibi gelir ama sinirlenebiliyor.
Evet.
Biriktiriyor biraz.
Evet.
Cameo için biz de yalvardık, yapmadı. İkinci filmi de yapmadı.
Evet ya o da şöyle düşündüğü için yapmadı.
Yapmıyor.
Ben çok baş bir sürü şeye odaklanıyorum.
Evet.
Orada e, şey yaparım, bocalarım.
Ayrıca da bir gıcıklık türü değil yani cameo olmamak.
Değil değil, yok. Ona
Ya,
Tabii canım.
saygı gösteriyoruz.
cameo olmamak derken filmde görünmek istemedi.
Evet. Şimdi ben şu kocaman soruyu çekiyorum. Aa, o ne lan?
Kısaymış ama.
Dev bir kağıda bir kısacık bir cümle.
Evet. Hanginizin tersi daha pis? Vallahi şimdi Ahmet abimizin diyeyim ben size.
Ahmet abinin tersi pis.
Evet.
Ahmet abimiz isterse pis olabilir tersi yani.
Ama hiç istemiyor.
Hiç istemiyor.
Hiç görmedim.
Bu ekiple tamamen alakasız bir soru soracağım. Birbirinizin burçlarını biliyor musunuz? Aa.
Yok abi.
Yok, bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum.
Sen
Kız bulur muyuz?
Benimkini bilirsiniz ya.
Ben bilmiyorum.
aslansın zaten.
Değilim.
Boğa mısın?
Değilim.
Bilmiyoruz. Hiçbirimiz
Ben
Bilmiyorum.
bilmiyoruz.
bilmiyorum.
Söyleyelim mi?
Sen Oğlak.
Tahmin et.
İkizler.
Aslansın abi.
Balık.
Yok ben genel olarak.
Başak'ın dördü de birbirinden uzak, hiçbir şeyden
Aa.
Başaksın.
anlamıyorlar. Başak'ım evet.
Enteresan.
Bir daha da unutmam bunu.
Ben de Başak'ım ama ben bilmedim.
Senin ne?
Akrep.
Mehmet.
Akrep.
Hmm. Sen nesin?
Yengeç.
Biz çok yakınız sen.
Akrep, yengeç,
Akrep, yengeç,
Yengeç.
Başak.
başak, yay.
Yay.
Başak.
Aa.
İki başağın arasında kaldım.
Evet.
Aşkım neden böyle oldu?
Ne bileyim ki abi. En troll
İki başağın arasında
Hay
özelliğiniz nedir?
yay gibi oturuyorsun.
Bak güzel soru geldi.
Çok pardon.
Gergin.
En troll özelliğiniz nedir?
En troll özelliğiniz.
Niye? Bana trollü bir anlatır mısınız? Nedir troll?
Troll e, aslında nasıl diyebilirim trolü?
Kekleme biçimin.
Yani aslında kekliyorsun ya da şey gibi.
Kekleme eylemi.
Bir başkasını trollemek anlamında mı?
Afacanlık, haylazlık hani.
İnanmadığın bir şey aslında inan.
Trollemeyin.
Kandırmak.
Demin benim bir önceki röportaja gergin gibi girmem bir
Trollüktü o, evet,
Evet,
trollüktü yani.
evet.
trollük.
Ha, başka birini trollemek anlamında.
Aslında gergin değildi yani. Evet.
Böyle şeylerim yok ya. Çok
Mesela abi
Ne düzgün adam.
düz bir adamım. Düz adam.
ben bazı sahnelerimizi trollüyordum.
Ve sen bunu evet,
Ha. Evet, sen onu çok özellikle
Tek derdim Mehmet abinin gülmesi oluyordu.
gülmesi
bana yapıyor.
Evet, Mehmet abi güldürmek için uğraşıyordu.
çok da dertlenmene gerek kalmıyordu. Zaten gülüyordu.
Gülüyorum yani.
Çok güzel gülüyor
Mehmet abi, yani
Gevşek.
ama.
bütün motivasyonum bir şey söyleyeyim de Mehmet abi gülsün.
Ama Mehmet abi bir güldürseniz alırsınız o keyfi gerçekten.
Müthiş bir şey.
Evet.
Tutamıyor çünkü bir de.
Tutmaya çalışması çok güzel oluyor.
Gidiyor, <laughs> çok güzel gidiyor makaralar.
Suratını saklaması falan.
Çünkü başaramayacağı kesin ya. O güzel oluyor zaten.
Feyyaz'a karşı başaramıyorum ama. Öyle bir
Evet.
Abi o kafa saklamalar falan o kadar komik.
durumum var. Evet. Yani benim için bir şey şey oldu artık. Ne denir ona?
Çünkü ondan tehdit hissediyorsun. Sen tehdit algısı var onunla ilgili sen.
Yok ama o da o özelliğimi bildiği için sürekli beni kaşıyor.
E, kaşıyor onu. Evet.
Güzel de oluyor ama hoşuma gidiyor.
Senin çırpınman güzel oluyor abi.
Evet.
Evet.
Gülmeme çırpınman.
Ben de mi?
Çırpınmıyorum, çatlıyorum içeriden.
Evet abi.
Bana mı?
Sana.
Ha.
Hayır. Konu seninle ilgili ama soru bana. <laughs>
<laughs> Ya yapma Ahmet abi. Neymiş o?
Sarp abi, çoluklu çocuklu kırk yaşında bir adam olarak utanmıyor musun böyle genç durmaya? Tahmini olarak ne zaman yaşlı rollerini oynamaya başlarsın?
Çok sağ ol. Ee, sadece şunu söyleyebilirim. Ben de kırkı çok büyük zannederdim eskiden. kırk hiçbir şey değilmiş. Yani aslında e, hep ben kendime yaşıt sporcu var mı diye bakıyorum. En büyük kriterimdir o.
Modric kaç yaşında şu an?
Modric otuz sekiz. Benden küçük. Ama hayır yani benden yaşıt topçu kalmadı. Artık yavaş yavaş moralim bozulmaya başlıyor. Ama dış görünüşüm için babam sağ olsun diyebilirim. Hiç özel bir şey yapmadım.
Son reklamını çok beğendim ama.
Çok teşekkür ederim.
Çünkü benim kafamdaki Sarp evde modeline çok uygun.
Salon beyefendisi. Ay, rakam olmayan tüm...
Salon beyefendisi görünen ve olmayan. Peki bir şey, bir kolayını buldum. Ben çekeyim sorayım size. Çünkü bana gelen soru da Sarp'a geliyor zaten.
Evet abi.
Tabii abi.
Evet abi.
Tamam mı? Böylece bunu elden ele dolaştıracaklar mı daha adlı soruyu da. Bu soruyu e, Fe, Feyyaz'a
Feyyaz.
Feyyaz adına.
soruyorum.
Sabahları dinleyince e, seni aplayan şarkı hangisi? Feyyaz seninki Mezdeke biliyorum demiş.
Benimkini biliyor.
Evet.
Doğru söylüyor bu arada.
Mezdeke sen söyle.
Sabahları beni aplayan şarkı çok değişiyor ama böyle en kaybolduğumda Fikret Kızılok e, yok.
Sabah uyanınca. İntihar etmeden önce mi?
Sevda Çiçeği, Sevda Çiçeği açın dinleyin.
Ha, Sevda.
Güzel bir lofidir.
Abi o ama aplamaz. Bak benim şarkım şu.
Benim sabah sessiz sakin.
Eyvah yan, yan.
Biliyorum senin şarkını. Karavanda çalıyorsun.
Eyvah yan, eyvah eyvah eyvah.
O bana kötü hissettiriyor ya.
Bu uyanmanın en güzel yolu ya.
Ürkütücü bir tarafı var.
Yok.
Tarkan benim abi.
Tarkan.
Hı.
Hangisi?
Hüp.
Hüp diye bir şarkısı var mı ya?
Hüp diye içine çek beni.
Şu. Aslında da hüp diye yazılıyor ya. O.
Peki.
Ya da bir oluruz yolunda. Ben öyle
Yürü.
Sen sabah onları mı dinliyorsun?
şeylerde çok gaza çok gaza geliyorum sabahları.
Bunlar yükseltir.
Evet.
Doğru.
Çok güzel.
Memo?
Vallahi abi ben radyoyu, arabaya biniyorum, radyoyu açıyorum. Hangi şarkı çalarsa <laughs> oluyorum.
Ondan aplanıyorum.
Ne yansın Dide'den ey mesleği.
Ne çalarsa yani.
Mesela ne, ah be sevdiğim şarkı çıktı dediğinde mesela o şarkını.
Ha o mesela ne bileyim sabah açtığında bir türkü çıksa mesela.
Türkü.
Evet, bayılırım. O da bütün bütün gün dö- döndürürüm onu dilimde.
Ha.
Sen abi.
Benim öyle bir, ama mesela bu şey olabilir mi? Ne?
Tuhaf özellik olabilir. Kafana girdi ve çıkmıyor.
Evet. Sabah ilk dinlediğim şarkıyı bütün gün söylüyorum. Ve sözlerini sözlerini bilmeden söylüyorum bir de.
Ve takıntım yok diyor. <laughs>
Ve senin bir takıntın da yok.
Tabii hınzırı mümdürü diye söylüyorsun.
Evet.
Evet yani.
Benimki Children of Sanchez, Chuck Mangione. Yani.
Hatırlayamadım bir anda.
Peki girizgaha atlıyor musun abi?
Yok.
Yoksa ne?
Yok. Hepsini. Komple.
Yani şey tam ta ta tam ta ta tam ta tamdan mı başlıyorsun?
on bir, on bir dakika. Tabii tabii. Yok yok.
Baştan.
Başından sonuna kadar. Children of Sanchez. Evet.
Değişik bir grubuz.
Ee, Feyyaz'a geliyor soru.
Abi bu da bana geldiydi.
Yok bu Sarp'a
Şey, o zaman
Evet.
geliyor.
Sarp'a geliyor.
Sarp'a geliyor. Abiler sözün meclisten dışarı neden ünlüler Z kuşağını yakalamaya çalışıyor? Neden yaşını <laughs> almış ünlüler çılgın Bediş'in dedesi, dedesi gibi davranıyor? Çok güzel soru.
Ee, çok güzel. Burada sadece net bir gözlemim var. Ben de bu şekilde düşünüyorum sizin gibi. Ee, sanki burada işte orada e, P R ya da menajerlik aşamasında biraz buraya dokunmamız lazım. Buraları almamız lazım. Buralar çok etli bir yer. Buraya girmemiz lazım diye insanları yapmayacakları şeylere sokuyorlar. Orada bence çok dürüst ve sakin bir şekilde çalışıp işini iyi yapmak gerekiyor sadece. Bu işlere gerek yok bence de.
Güzel cevap.
Evet.
Sağ olun.
Hakikaten güzel.
Sen de bir şeyler söylemek ister misin? Yok.
Çok güzel söyledi abi ya.
Çok güzel söyledin.
Sağ ol üstad.
Ee, ama ben şöyle söyleyeyim. Ben kendi payımı Z kuşağına ulaşmaya çalışıyorum, deniyorum. Bir dili öğreneyim, ikisi bilgilerini e, ayıklayayım, ben de alayım. Çünkü yani bizim işimiz iletişim ya,
Evet.
A, a, şu anlamak ve benzemek başka bir
anlamak ya. Benzemek var.
Evet.
Ha benzemeye mi çalışıyorlar diyor.
şey tabii ki.
Benzemeye çalışmak zaten
Yani şu.
Hayır benzemeye demiyor.
buradaki şey.
Çılgın Bediş'in dedesi gibi.
Yakalamaya çalışıyor diyor.
Ha.
Ama Çılgın Bediş'in dedesi gibi davranıyor.
Neden yakalıyor? Ben ya davranıyor. Ha o.
O da, o kısmı yok.
Evet anladım.
Sen yine sensin
Ben de yok. Ben benim yani.
Tabii.
ama o aradaki muhabbeti anlamak.
Ben ama anlamak istiyorum. Kime soruyorum? Sana soruyorum.
Şimdi Giray Altınok.
Giray'a, Giray'a en büyük kağıdı.
Ona küçük soru çıkıyor ha.
Herkesten ayrı ayrı bekliyorum bu sorunun cevabını. Aklınıza gelen <laughs> e, ilk ölümlü dünya repliği birden.
Seyel Taner benim.
Seyahat Taner.
Senin?
Sahnesiyle.
Ee, hangi hayatında?
Hmm.
Doğu'nun sordu.
Güzel güzel.
Evet.
Hangi hayatında?
Hayatımda biri var. Hangi hayatında?
Güzel.
Hangi hayatında?
Oğlum adam atmazsanız aşağı.
Aa, benim o.
Evet.
<laughs> Çok güzel.
Ben söyleyecektim size.
Şey Taner galiba herhalde. Takıldım orada.
Peki. Ama çok güzeldi.
Evet.
Güzel sahne.
İkiniz de güzeldiniz. O çocuğun adı neydi? Onu analım mı?
Ender.
E, Ender.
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 Ender çok tatlı. Sen söyledin mi? Ne dedin?
Evet ama ben değiştirmek istiyorum şu anda.
Değiştir.
Dolar dört olmuş benim.
<laughs> Evet, dolar olmuş dört.
Dolar olmuş dört.
Dolar olmuş dört.
Olmuş dört. Çok acı.
Benimki de şey, M on altı küçük mü?
<laughs>
M altmış.
M altmış küçük.
Evet.
M altmış küçük.
Burada var M altmış zaten. Küçük mü? Siz karar verin.
Ha.
Bu o mu?
Evet.
Ha.
M altmış.
M altmış küçük.
Soru şeye geliyor, Mehmet'e geliyor değil mi?
Mehmet abi.
Eyvah.
Biz çekerken çok eğlendik lafını hangi ünlü buldu biliyor musunuz? Ona katılıyor musunuz yoksa kızgın mısınız? Ya ona niye kızalım abi?
Bu çok... Ya bu çok garip.
Kızmam ona ya.
Yok canım, neyi kızalım yani.
Doğrudur.
Bence bunu da biz hep söylüyoruz zaten.
Ona kızacak bir şey yok.
Artık söylemeyin diyorlar
Tekrarlayıp duranlarda
Kim
zaten
bir sıkıntı
buldu bilmiyorum
işte.
var galiba.
da ama biz gerçekten eğleniyoruz çekerken. Özellikle ben çok eğleniyorum yani.
Ya bu arada e, işler ortaya çıkıyor. İşlerde hiç eğlence yok ya. Ulan eğleniyoruz deyip duruyorsunuz. Hiç eğlendiğiniz yok gibi bir tepki var orada. Ben dün de benzer bir soru geldi. Sosyal medyadan da geldi. Twitter'dan yani.
Bazen ama çok böyle pazarlama cümlesi gibi kullanılıyor.
X.
O
O zaten.
Evet.
O
O
rahatsız edici evet.
zaten.
zaman şöyle diyelim abi.
İlk akla gelen
Ee, bizim çekerken çok, yani birisinin çekerken çok eğlenmesi, sizin de izlerken çok eğleneceğiniz anlamına gelmiyor.
eğleneceğiniz anlamına gelmez.
Ha, bu olabilir evet.
Gelmez. Helal olsun. Ne bilge bir gün bugün.
Doğru tespit.
Feyyaz, uçtun gidiyorsun sen.
Abi.
Bambaşka bir noktadasın. Bir şey söylemek ister misin?
Başka bir level'a geçtim. Helal
Allah.
Hiçbir şey abi.
olsun be.
Eyvallah kardeşim, sağ ol.
Ee, soru bana mı geliyor?
Başka bir level.
Sen de.
Evet.
Mehmet, ben de.
Sen.
Bana mı geliyor bakalım. Arkadaşlarınızın sizi en çok dışladığı alışkanlığınız nedir? Hangi alışkanlığınıza tahammül edemiyorlar? Ee, alışkanlık mı? Benim alışkanlıklarımı arkadaşlarım bilmez.
Bir alış.
Kendi kendime yaşarım. Ee, başka bir soru, başka bir soru sorsaydı, başka yoldan sorsaydı şöyle diyebilirdim.
Davranış olarak mı düşünelim? Şu davranış.
Yani huy, hu, e, huysuzluğuma bayılmıyorlardır herhalde diye düşünüyorum.
Davranış. Huy olarak.
Olabilir. Ben mesela tuzlu yemeği severim ve tuzsuz yiyor millet. Arkadaşlar özellikle çok uyuz olurum. Çaktırmadan tuz atıyorum.
Yok, sen şöyle şuna cevap verirsen, ben de en sevmediğin şeyini söylersen o zaman o ne diyor onun sorusuna cevap vermiş
Sana niye gıcık oluyorlar?
He.
olursun. Kendi kendine değil o.
He. Ben zaten ekstradan girdim ya. Beni boş verin.
Sen ben yo yo sen be, ben de neden hoşlanmıyorsun?
Türkiye.
Ben sende neye hoşlanmıyorum?
Yo yo hayır söyle.
Senden neden bir de?
Ha.
Ee, dürüstlüğünden. Ben bu seni.
Ne diyorsun ya?
Ne diyorum bilmiyorum.
Feyyaz düzelt.
<laughs> Ne diyorsun ya?
Ahmet abinin bir anda parlaması var. O bana parlamasını istiyorum.
Evet.
Güzel. Başkasına parlayabilir miyim?
Başkasına parlayabilirsin çünkü parlama ihtiyacı duyuyor olabilirsin abi.
Ya.
Bana parlama ama yani Feyyaz'a da.
Evet.
Başka siz ister misiniz?
Bu arada Ahmet abinin bana bize parlamışlığı yok bu arada arkadaşlar.
Biz de istemiyoruz tabii.
Evet, evet.
Evet.
Sadece bir parlama potansiyeli görüyorsunuz.
Var.
O ayda tedirgin ediyor zaten.
Evet, evet.
Evet. Tamam, ben de tam o noktada durmak istiyorum. Yani her an parlayabilirim duygusu
Evet, evet.
Yoksa
vereyim, parlamayayım ama.
Ayağınızı denk alın hani.
bu bir insan bundan hoşlanabilir mi yani?
Evet.
Parlamak en başta seni çok mutsuz edecek bir şey zaten.
Saçma bir şey yani. Evet. Çok yoran bir şey. Evet.
Hiç.
Mehmetciğim, ben de en çok neden hoşlanmıyorsun diye soruyorum.
Abi senin yani hoşlanmadığın bir şeyin yok da şeker rahatsızlığın biraz hoşlanacak bir rahatsızlık değil gibi böyle arası.
Hangi rahatsızlığımdan hoşlanırdın?
Senin şeker hastası olman bizi deli ediyor.
Neden rahatsız olsam seni mutlu eder? <laughs>
Hangi hastalıkla seni memnun edebilirim yani?
Mehmet abi bakın dürüst olacağı tuttu.
Şeker hastası yok değil misin sen?
Yok bir hasta.
İşte o beni mahvediyor ya diye.
Hep şeker hastalarıyla e, şeyim ya ben hayatımda böyle. Eşim de şeker hastası benim.
Ha.
Ha.
Annem de şeker hastası.
Ha, o yüzden biraz...
Ay. Beni aileden gibi görüyorsun.
Kayınpeder de şeker.
Sen diyorsun ki bari iş yerinde şeker hastası olma.
Yani.
Yani.
Bunlardan temizlenmiş. Giraycığım çok yakın zamanda tanıştık. Çok çabuk hızladık.
Benim hiçbir şeyim yok abi.
Daha sana bir şey çarpmadı.
Benim o kadar. Üçte belki derim.
Tamam, peki.
Niye Giray es geçiyorsun? Bize böyle <laughs> söylemiyordun karavan.
Niye? Adam bir film çalıştı ama daha.
Abi iki filmdir.
Soru Sarp'a.
Evet.
Instagram, <laughs> Instagram yakın arkadaşları kullanıyor musunuz? Ne demek lan o?
Evet evet yakın arkadaşlar var ya, yeşil şey yukarıda sadece senin
Ha, kullanıyor musunuz?
Ben
seçtikleri.
Ha, ünlülerin yakın
kullanmıyorum onu, sen?
Ben kullanmıyorum.
arkadaşlar kısmını aşırı merak ediyorum demiş haklı olarak.
Yakın arkadaşlar işte.
Vallahi merak edecek bir şey yok. Bir sürü ünlü arkadaşımı takip ediyorum. Genelde işte e, ya orada işte küçük şeyler yani. Bir şey yok ya. Hiç aklınız kalmasın. Ben kullanmıyorum. Ben
Bazen işte şey aslında doğru, biraz önce de konuştuğumuz, yani yiyecek içecek bir şey e, paylaştığı zaman belki yakın arkadaşları alıyorsa yani herkese açılmasın.
Ha oraya koyuyorlar. Oğlum buraya kesin gelin falan diye paylaşıyorlar ha.
Dostlar şuradayım hani gelmek isteyen olur gibi kullanılabilir.
Ben onu nereden açılıyor onu da bilmiyorum.
Zaten bu şey de iyi değil ya. Hani ünlülerin yakın arkadaşları var mıdır? Ya, ya nedir yani?
Yakın arkadaşlar ne biliyor musun
Olmaz olur mu abi?
Yani.
abi? Hiç çok az tanıdığı, fiziksel olarak tanışmadan ama uzun zamandır takipleştiği bir insanı da o listeye alabiliyor.
Alabiliyor.
Yakın arkadaşlara o sadece o görüyor filan.
Evet. Nefis bir soru geldi Feyyaz'a.
Evet.
Abi hayata dair hiç motivasyonum yok. Beni motive eder misiniz?
Allah Allah.
Diyor.
Tamam, ağzıma geleni söyleyeyim, belki motive olur.
Ağzına geleni mi söyle?
Olur söyle.
Tamam, e, soruyu soran arkadaşımız. Şimdi e, dünyamız bir gezegen. Bizler de üzerinde yaşayan canlılarız. Dünyaya geldik ve gidiyoruz. E, bu süre zarfında da oturuyoruz, kalkıyoruz, yiyoruz, içiyoruz, yatıyoruz. Kısacası her neyden rahatsızsan merak etme, bitecek.
Bence güzeldi. Bence güzeldi. Sen bitirme ama onu.
Güzel mi?
Fena değil aslında. Evet.
Bence iyiydi abi, zor bir durumda iyi bir şey çıktı.
İlk anda bir intihara sürüklemesin bu cevap diye.
Sen bitirme onu diye.
<laughs> Sen bitirme onu ama.
Giraycığım.
Abi?
Şimdiden ilk film daha iyiydi abi muhabbetine hazır mısın? Birinci film daha iyiydi.
Aa.
Bana gelmesin doğal oldu yani, evet.
Evet, manidar oldu.
Tam da sana geldi.
Memnun musun oynadım böyle film izlettin bize gibi oldu.
Hoş geldin filmin içine etti filan.
Filmi bitirdin, hoş oldu mu gibi.
Gibi olacak.
Hı.
Hazırım çünkü öyle bir şey demeyecek kimseye.
Evet.
Ee, bence diyen de olacak, demeyen de olacak.
Evet.
Bir, bir geçen gün okuduğum bir tweette gördüm. Ee, bir, bir şunu çok özlüyorum, şu filmi filan, işte şu diziyi demişti. Hayır, sen o filmi değil, iki bin on sekizdeki hayatını ve halini
Halini özledim.
Evet.
özlüyorsun.
Ama biz şunu söyleyebiliriz. Biz demeyeceğiz.
Biz
Evet.
Biz demeyeceğiz yani.
demeyeceğiz. Gönül rahatlığıyla.
Onu gerçekten biliyoruz.
Tabii.
Gönül rahatlığıyla.
Mehmetciğim.
Evet abi, sende bitiyor işin ilginci.
Yok,
Yok, ben de
Ha, bir tane daha mı var?
bir tane daha var.
Ha, oraya şey.
kariyer basamaklarında keşke onu yapmasaydım dediğin, iyi ki bana gelmedi bu çünkü dört yüz tane şey saydım. Hatırlamak bile istemediğiniz şeyler var mı?
OnlyFans var senin abi.
Yok ya, ben o konularda çok dikkatli ve e, şanslıyım, seçiciyim.
Şanslı mıydı?
Yani çok e, iyi düşünüyorum.
Ha, biz değiliz.
Ben tanıyamıyorum bu adamı.
Yok, sen de öylesin abi. Ben ama şanslıyım ya.
Mehmet abi tanıyamıyorum.
Ben çünkü çok hesap kitap yapan bir adam değilim ben. Birazcık böyle şeyim. Bu ben, bana geldiyse vardır onda da bir hayır diyorum.
Hmm.
Öyle, o yüzden kariyer basamaklarında bir sıkıntı gelmedi yani.
Her şeyin bir sebebi vardır'a bağlayıp anladım.
Güzel.
Güzel. Arkadaşlar kendi sorumu çekerek bunu da Feyyaz sorsun bana.
Kendi sorunu çekerek.
Hadi bakalım.
Hı. Ölümlü Dünyanın dizi olamaz mı?
<laughs>
Bu arada böyle yazıyor.
Ölümlü Dünyanın izin olamaz
Evet.
Ölümlü Dünyanın dizi olamaz.
ama Ölümlü Dünya
Dizisi olamaz mı?
Ha?
dizisi olabilir. Bence olur. Zaten aramızda bazı
Her yıl sekiz bölüm mesela.
Mesela diye de belirtmiş.
her yıl sekiz bölüm bizi kesmez, onu söyleyeyim.
Kesmez.
Yılda on altı bölüm iyidir.
Uf.
yirmi dört, on altı veya
Yo abi,
on altı iyidir ama.
yirmi dört. Başka iş yapmayalım, sadece bunu
her yıl sekiz keser ya.
on altı iyidir.
yapalım. on altı iyi midir?
Ahmet abi sekiz olur ya. Her yıl her yıl sekiz olur her sezon.
Ha? Tamam, ikinci sekizde seni bir yere yollarız biz. Bir şey yok.
Olur.
Evet, olabilir.
Biz birlikte çalışmaktan keyif alıyoruz.
Ola, gördüğünüz gibi olabilir. Hepimiz bundan hoşnut oluruz. Onedio izleyicilerimize söylemek istediğiniz son cümleleri alalım.
Son cümlemi söyleyeyim. bir Aralık'ta vizyondayız. Hepinizi sinemalara bekliyoruz. Kendinize iyi bakın. Ölümlü Dünya iki, bir Aralık'ta vizyonda.
Mesaj kaygısı. Evet sen.
Ölümlü Dünya iki bir Aralık'ta vizyonda.
bir Aralık'ta vizyonda Ölümlü Dünya.
bir Aralık.
Ta.
bir Aralık'ta vizyondayız.
Bir.
Ölümlü Dünya iki.
bir Aralık'ta.
Evet.
Ölümlü Dünya iki, bir Aralık'ta vizyonda. Özellikle ilk üç gün seyircilerin salonlara akın etmesini ve e,
Kırın, kapıları kırın.
Üç gün rekoru istiyor bu.
evet, o açılışla birlikte çok güzel rakamlara ulaşmayı çok isteriz.
Evet.
O yüzden sizleri bir Aralık'ta sinemalara bekliyoruz.
Mehmetciğim.
Ben bir şey demeyeceğim falan.
Ben de şey diyeyim abi.
Mehmet abi bunlar.
O ne diyor, bu ne diyor, şu ne diyor umurumuzda değil. Biz çok güzel bir iş yaptık. Bir Aralık'ta bekliyoruz efendim. Buyurun gelin.
Ben e, son bir şey, ben
Abi, abi daha kimse bir şey demedi.
Mehmet abi niye öyle diyorsun ya?
söyleyeceğim şimdi bir şey.
Abi kimse bir şey demedi daha.
Bak şimdi.
Dediniz ya abi işte o bu şu herkes dedi.
Ha bize tabii bize de.
Abi.
Ölümlü Dünya ikinin e, pandemi öncesinde başlayan ve pandemiyle Büyüyen, sonrasında da maalesef devam eden bu boş sinema salonları krizini çözmekte önemli bir adım olacağını düşünüyorum ben. Çok inanıyorum buna. Buna katkısı olacaklara da şimdiden çok teşekkür ediyorum.
Evet abi, ağzına sağlık.
Ee, evet gerçekten yani bunu, bunu gö- gönülden söylediğim bir
Çünkü mesela ben
Evet, kesinlikle.
şey bu. Ya ne olur şu sinema salonlarını tekrar ayağa kaldıralım. Çünkü bu sektörde e, çok insan çalışıyor e, sinema sektöründe ve sinema salonları da bu platformlardan da şikayet etmek için söylemiyorum ama sinema başka bir şeydir. Tiyatroya gitmek gibi sinemaya gitmek özel bir ritüeldir. Tekrar sinemalarda umarım buluşmamıza vesile olur. Bunun başlangıcı olur.
Evet.
Ölümlü iki.
İnşallah.
Hoşça kalın. Çok teşekkür ediyoruz. Onedio izleyicilere.
Bye bye.